Mersin'de tarım yapılacak, çiftçilik yapılacak alan bırakılmadı. Özellikle Mersin ve Tarsus alanındaki tarım alanları fabrikaların ve sanayi alanlarının atıklarından kaynaklı zehirlenmekte. Geçtiğimiz günlerde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bir soru önergesi verdik. Fabrika ismi verdik, mahalle adı verdik. Dedik ki buralarda hem çevre kirliliği yaratılıyor, aynı zamanda tarım alanlarına zarar veriliyor dedik. Bakanlık bize cevap vermiş. Diyor ki il müdürlüğümüzce yapılan denetimlerde çevresel açıdan olumsuz bir duruma rastlanılmadığından herhangi bir idari işlem uygulanmamıştır. Ya artık masa üzerinde önergelere cevap vermeyi bırakın. Gelin o söylediğimiz fabrikaları bizzat yerinde inceleyin. Gelin talan ediliyor dediğimiz tarlaları yerinde inceleyin. Gelin bu tarlaların sahipleri olan çiftçileri bizzat dinleyin. Gelin eğer kendinize güveniyorsanız sizi Homurlu Mahallesi'ne götüreyim. Homurlu Mahallesi'nde sadece 5 dakika durabilecek misiniz? Oradaki fabrikaların atıklarından kaynaklı oluşan kokudan sadece 5 dakika durabilirseniz ben özür dileyeceğim, konuşmamı geri alacağım. Bakanlığa buradan çağrımızdır. Eğer bakanlık diyorsa ki bizim işimiz çok, bizim zamanımız yok, Mersin'deki çiftçinin derdine derman olmaya zamanımız yoksa gelin Mersin milletvekilleri olarak iktidarıyla muhalefetiyle hepimiz Mersin'de yaşayan yurttaşların sorunlarını çözmekle görevliyiz. Eğer bakanlık gelmiyorsa buradan Mersin milletvekillerine çağrımdır. Gelin bizzat yerinde Adanalıoğlu'na gidelim, Homurlu'ya gidelim, bizzat yerinde oradaki yurttaşların sıkıntılarını, sorunlarını inceleyelim.